Eğer Georgieva'nın açıklaması yapılırsa, açıklamasının peşine takılırsa Fed, ayın 13'ü 14'ü dünya için ve Türkiye için çok kritik bir dönem, çok kritik bir gün. Orada Fed'in vereceği faiz kararı, biliyorsunuz Amerikan doları dünyanın en önemli rezerv parası. Orada vereceği faiz kararı son derece önemli. Eğer parasal genişlemeye devam ederlerse, bu politika IMF'nin çağrısına cevap verirlerse dünyada müthiş bir enflasyon olur. Türkiye'de de. Türkiye'de zaten enflasyon çok yüksek. Bu enflasyon daha da hızlı gider. Bunun göstergesi bu. Türkiye'nin ihracatının %3 artması, ithalatının ise %31.1 artması bu tamamen Türkiye'nin iç piyasadaki yanlış politikalarından kaynaklanıyor. Neden kaynaklanıyor? Şöyle izah edelim. Türkiye'nin ihracatı yavaşlamış durumda. Biz bunu zaten söylemiştik. Ekonomisi de yavaşlamış durumda. Neden yavaşlamış durumda? Bir, şirketler şu an bir ithalat yapabilmek için, yani ham madde sağlayabilmek için dolara erişmekte son derece zorlanıyorlar. Bunun karşılığında enflasyon karşısında devletin yarattığı sermaye de eriyor, kredi.